Elif, seni kurtaracağım. Bu Feride. Elif'i kurtarmak için yola çıktı. O kurtuldu. Bakalım başarabilecek mi? Bekliyoruz. Bu Elif. O kaçırıldı. Feride'nin onu kurtarmasını bekliyor. Bu cadı. O bir sürü kızı kaçırdı ve deney yapılmaya verildi. O çok kötü birisi. Herkese deney yapacağım. Bu Barbie Hanım. O tüm Barbie'lere deney yapıyor. O çok kötü birisi. Aynı cadı gibi. Of. Çok da yağmur yağıyor. Çok ıslandım. Her yerde çamur oldu. Aa, burada bir halı var. Bunu başıma sererek daha az ıslanmasını sağlayabilirim. Of, her yerim toprak oldu. Çok geç oldu zaten saat. Uyumalıyım. Başım çok ağrıyor. Ay, yağmur sinmiş. Her yerimde çamur oldu ya. Ama Elif'i kurtarmalıyım. Elif daha önemli. Aa!
Ben onu.
Ha ha ha. Hepinize deneyler yapacağım. Hepiniz çok kötü olacaksınız. Buna inanıyorum. İlk senden başlayacağım. Gel bakalım. Seni çok sıcak bir suya atacağım. Daha doğrusu bacaklarını. Bacaklarını kaynar suya koyacağım. Sus, sessiz ol. Ha.
Ha ha ha. Seni yakaladım.
Şimdi bittin. Artık yürüyemeyeceksin de. Şimdi sıra ona geldi. Onun bacaklarını kaynar suya soktum.
Çok iyi. Çok iyi.
Hı. Ona çok güzel deneyler yapacağız değil mi?
Evet.
Hadi. Ben seni çok sevdim. Bence ileride çok güzel, çok kötü işler yapabiliriz.
Ben de seni. Evet, bence de. Ha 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 ha. Yapabileceğini biliyordum ayıcığım. Sana çok çok büyük bir ödül vereceğim.
Oh, cadı. Sen yaptın değil mi bunların hepsini?
Evet.
Yardım edin. Elif, geliyorum.
Aa, bu ne? Bari şunu bir tadına bakayım ya da yiyeyim. Çok güzel bir şeye benziyor. Panzehir değildir inşallah. Bana bir şeyler oluyor.
Sana ne oldu cadı?
Ah, başım çok ağrıyor.
Seni kurtaracağım. Panzehir mi yedin?
O panzehir miydi?
Evet, gel seni hemen kurtarmalıyım.
Ha.
Sizi öldüreceğim. Cadı yaşasın. Cadı artık yok. Elif.
Yaşasın.
Hadi gel.
Feride.
Efendim.
Bunlar benim ayağımı yaktılar. Ben neden yürüyemiyorum?
Olamaz Elif, seni kurtaracağım. Sizi de kurtaracağım. Çok teşekkür ederiz. Arabayı atlayın, gidiyoruz. Artık onlardan kurtulduk.
Bye cadılar. Sizi hiç özlemeyeceğim.
Oh, bir daha böyle bir şey yapmayalım cadı, tamam mı?
Tamam.
Artık iyi birisiyiz, söz mü?
Söz.